Selam gençler, hoş geldiniz. Konularımıza asit ve bazların metallerle tepkimesiyle devam ediyoruz. Gençler bu konu da önemli bir konudur. Buradan da soru çıkma ihtimali yüksek. Çıkan sorularda genellikle sorulan ifade açığa çıkan gazlar, bir de tepkime verip vermediği gençler. Bunları da burada tek tek size göstereceğim. Şimdi asitlerle hidrojen gazı açığa çıkaran metallere biz ne demişiz? Aktif metal demişiz. Çıkarmazsa, yani bir metal asit içine atıldığında hidrojen gazı açığa çıkarmıyorsa gençler, biz o zaman bu metale ne diyoruz? Soy metal diyoruz. Burada gençler bakın, aktif metalleri, soy metalleri ve amfoter metalleri bilmemiz lazım. Buna göre zaten soruları, konuyu bunun üzerine oturtacağız. Soruları buna göre çözeceğiz. Şimdi metalleri arkadaşlar bakın, aktif metaller ve soy metaller diye ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Soy metaller ve aktif metaller. Soy metaller de kendi içinde yarı soy ve tam soy olarak ikiye ayrılıyor. Eğer ki daha önce söylemiştim, biz soy metalleri ezberlersek biz aktif metallerin hepsini öğrenmiş oluyoruz. Ne demiştik gençler? Nasıl ezberliyorduk? Cumhur haksızca ağlayanların avucunu patlattı. Arkadaşlar bunlar soy metaller. Şu ilk üçü yarı soy, şu ikisi tam soy. Bu A U ve P T hiçbir saf asitle, hiçbir asitle tepkime vermiyor arkadaşlar. Ancak şu C U, H G, A G yarı soy metaldir. Onlar da bazı asitlerle tepkime veriyor. Onları göstereceğim. Gençler bakın, aktif metaller işte bu soy metallerin dışındaki metaller. Buraya hangi metali yazarsan yaz aktif metal oluyor. Yani sen şu soy metalleri ezberlediğin zaman aktif metalleri ne yapıyorsun? Öğrenmiş oluyorsun. Aktif metalleri asit içine attığımız zaman ne meydana geliyor gençler? Tuz ve hidrojen gazı. Bakın hidrojen gazı. Ne sorulur bize? Gaz sorulur dedim. Tuz çok sorulmaz arkadaşlar. Bakın burada sorulacak ifade nedir? Buradaki gazdır arkadaşlar. Şimdi dikkat edin. Sodyum metalini asit içine atmışız. Bakın tuz ve H iki oluşmuş. Yine magnezyum asit içine attık. Tuz ve H iki oluştu. Yine alüminyum bakın asit içine attık. Tuz ve H iki oluştu. Gençler burada bir hatırlatma yapalım. Bazen karşınıza bununla ilgili sorular gelebilir. Bir metal asitle ya da bazla herhangi bir şeyle tepkimeye girdiği zaman eğer ki hidrojen gazı açığa çıkıyorsa bu açığa çıkan hidrojen gazı metalin alacağı değerliğin yarısı kadardır. Şimdi sodyum bir A'dadır gençler. Alacağı değerlik nedir? birdir. İşte sen bunu asit içine attığın zaman o bir değerinin yarısı kadar, bak bir bölü iki H iki çıkar. Magnezyum iki A'dadır. Alacağı değerlik nedir? ikidir. iki bölü birden bak ne çıkmış? bir H iki çıkmış. Alüminyum üç A'dadır. Alacağı değerlik nedir? üçtür.
Açığa çıkan hidrojenin mol sayısı oradaki arkadaşlar değerliğin yarısı kadar olduğundan bak ne olmuş? üç bölü iki olmuş. Bunu da oraya not olarak yazabilirsiniz gençler. Şuradaki boşluğa not olarak yazabilirsiniz. Bir metal asitle ya da e, bir bazla ya da herhangi bir şeyle, su da olabilir, tepkimeye girdiğinde açığa çıkan H ikinin mol sayısı arkadaşlar aldığı, o metalin aldığı değerliğin yarısı kadardır. Burada da bakın üç bölü iki, bir ve bir bölü iki bunu ispat ediyor gençler. Evet, yarı soy metaller kuvvetli oksijenli asitlerle, bakın neymiş onlar? Kuvvetli oksijenli asitler H iki S O dört ve H N O üç ile tepkime veriyor. Onun haricindeki asitler ile tepkime vermiyor arkadaşlar. Yarı soy metaller. Şimdi yarı soy metaller neydi arkadaşlar? Yazalım. Cumhur, haksızca, ağlayanların dediğimiz şu ilk üç, bunlar yarı soy metaller. Bak kuvvetli oksijenli asitlerle tepkimeye giriyormuş. Onun dışında bakın H C L, H B R gibi, C H üç C O H gibi asitlerle tepkime vermiyor. Ya hocam oksijenli asit dedik ama bak ne dedik? Kuvvetli oksijenli asit. Bu organik asitleri, bunlar zayıf asitleri zaten tepkime verecek. İki tane asit bileceksiniz. T Y T müfredatında onlar da bunlar. Başka bir şey bilmeye gerek yok. H iki S O dört ve H N O üç gençler. Onun haricinde e, bilmenize gerek yok. Şimdi Cu artı H C L olur mu? Tepkime vermez. H G artı H B R olur mu? Vermez. A G artı H I olur mu? Vermez. E hocam şimdi siz dediniz ki bunlarla tepkime veriyor. E bunlarla tepkime veriyor da nasıl veriyor tepkimeleri? Gençler onları da burada tek tek gösterdim. Bakın bakır, gümüş, bakın tekrar bakır. Oraya civa da yazabilirsiniz. Yani Cu, H G, A G'den herhangi birini yazabilirsiniz. Önemli değil. Yani önemli olan burada açığa çıkan gaz ve buradaki derişik seyreltik olayı. Şimdi H iki S O dördün derişiği tepkimeye girer bu metallerle, yarı soy metallerle, seyreltiği tepkimeye girmez. Yan taraftaki boşluğa yazın. Seyreltik H iki S O dört soy metaller ile, yarı soy metaller ile tepkimeye girmez. Ama derişik H iki S O dört giriyor. Ya bu tepkime meydana geldiğinde bu tepkimede arkadaşlar tuz ve su ortak. Bak tuz, su ortak, tuz, su. Yani tuz, gaz, su oluşacak. Oluşan gaz. Önemli gençler, dikkat edelim. Eğer ki H iki S O dört tepkimeye girerse H iki S O dördün içinden ne çıkıyor? S O iki gazı açığa çıkıyor. Soruyorlar gençler, işte açığa çıkan gaz nedir diye soruyorlar. S O iki gazı açığa çıktı. Şimdi kezzap dediğimiz, nitrik asit dediğimiz ifadede ise eğer ki seyreltik olursa N O gazı açığa çıkıyor. Eğer ki derişik olursa N O iki gazı açığa çıkıyor. Bu da aklınıza şöyle gelsin. Seyreltik az çözünenli demek. Az oksijenli. Bak seyreltik az çözünenli, derişik çok çözünenli demekti. E, seyreltikten az oksijenli N O açığa çıkarken derişikten çok oksijenli N O iki açığa çıkıyor. Bize arkadaşlar açığa çıkan gazlar sorulur. Buna dikkat edelim. Tekrar söyleyeyim. H iki S O dörtten S O iki, seyreltik H N O üçten N O, derişik H N O üçten N O iki gazı açığa çıkıyor. Bu gazları bize sorabiliyorlar. Bunlara dikkat edelim gençler. Tam soy metaller. Bakın P T ve A U. Hiçbir asit tek başına etki etmiyor. Bunlar kral suyu denilen karışımla. Kral suyu nedir? üç hacim hidroklorik asitle bir hacim nitrik asit karışımına biz kral suyu diyoruz. Bunlar işte bu karışım ile tepkimeye giriyor gençler. Yani A U tek başına H C L ile tepkime vermez. P T tek başına nitrik asit ne kadar derişik olursa olsun yine tepkime vermez. Ancak kral suyu dediğimiz şu karışımla altın ve platin tepkimeye girer gençler. Bunda da tepkimeye girer mi? Girmez mi? Neyle tepkimeye girer? Ben sorsalar onu sorarlar. Şuradaki gazı soracaklarını tahmin etmiyorum gençler. Kral suyu ile P T ve A U tepkimeye girer. Şimdi gençler bir özet geçersek bakın aktif metaller asitlerle H iki oluşturur dedik. E, yarı soy metaller bakın kimle tepkime veriyor sadece? H iki S O dört ve H N O üç ile tepkime veriyor. Çıkan gazları da şuraya yazalım. H iki S O dörtten ne meydana geliyordu? S O iki meydana geliyordu. H N O üçten eğer ki bakın seyreltik olursa N O, derişik olursa N O iki meydana geliyordu. A U ile de P T sadece kral suyu ile tepkime veriyordu gençler. Bu da buranın özeti olmuş oldu. Şimdi örnek dört ile devam edelim gençler. X ve Y metalleri için demiş. Bakın X metali H B R çözeltisi ile H iki gazı oluşturuyor. O zaman X metali ne olacak arkadaşlar? Kesinlikle aktif metal olacak. Y metali H B R ile tepkime vermezken derişik H N O üç ile bakın N O iki oluşturuyormuş. E, o zaman Y metalimiz bakın H N O üç ile tepkimeye girip N O iki oluşturduğuna göre Y metali ne olacak? Yarı soy metal olacak. E, X metali ne olacak? H iki gazı oluşturmuş. Bir metal asit içine atıldığında H iki gazı oluşturuyorsa o neydi? Aktif metaldi. X de ne olacakmış gençler? Aktif metal olacakmış. Şimdi o zaman X aktif metal olacak. Gençler bakın M G olabilir, M G olabilir, yani A olabilir, B olabilir. Bir de ne olabilir? E şıkkı olabilir. C ve D olmaz. Çünkü Cu nedir gençler? Yarı soy metaldir. E, Y'ye gelelim. Y'yi ne seçeceğiz? Aktif metal seçeceğiz. Gençler özür dilerim. Y'yi ne seçeceğiz? Soy metal seçeceğiz. Yarı soy metal seçeceğiz. Yarı soy metal de burada arkadaşlar kim? Bakın burada benim gözüme çarptı. B şıkkı oluyor. Zaten C ve D'yi ne yapmıştık? Elemiştik. Burada cevabımız ne olacak arkadaşlar? B şıkkı olacak. M G aktif metaldir. Cu nedir? Yarı soy metaldir. Yani biz yarı soy, tam soyları yani soy metalleri ezberlediğimiz zaman zaten aktif metalleri rahatlıkla bulabiliyoruz demiştik. Bu da sorunun cevabı ne olacak? B şıkkı olacak. Örnek beşe gelelim. Bakın yine benzer bir soru. Özellikle koymak istedim. Üniversite sınavında çıkıyor arkadaşlar böyle sorular. Dikkat edelim. X metalini bakın görüyorsunuz asit içine atmışlar. Ne çıkmış? H iki gazı. Bu X'in ne olduğunu gösterir? Aktif metal olduğunu gösterir. Bak X neymiş? Aktif metal.
Y'ye bakalım. Y'yi H iki S O dört içine atmışız. Bakın S O iki gazı çıkmış. O zaman Y soy metal. Soy metallerden de yarı soy metal oluyor arkadaşlar. Z'yi de H N O üç içine atmışız. Bakın ne çıkmış? N O gazı açığa çıkmış. O zaman Z'de ne olacak? Yarı soy metal olacak. Eğer bir metal aktifse asit içine atılırsa kesinlikle H iki gazı açığa çıkarır. X aktiftir. Y ve Z pasif metallerden yani soy metallerdendir. Ve bu şekilde tepkime verdiği için de yarı soy metaldir. Tam soylar bu şekilde tepkime zaten vermiyordu. O zaman Y ve Z ne olacak arkadaşlar? Yarı soy metal olacak. Evet gençler, bazların metallerle tepkimelerine gelirsek bazlarla tepkime verebilen tek metal türü amfoter metaldir. Amfoter metal nedir? Hem asitlerle hem bazlarla tepkime veren metallere biz amfoter metal diyoruz. Amfoter metaller arkadaşlar her bazla da tepkime vermez. Kuvvetli bazlar arkadaşlar, bak derişik kuvvetli bazlar yani N A O H, K O H gibi bazlar amfoter metallerle tepkimeye girerek hidrojen gazı oluşturuyorlar. Şimdi bizim ne yapmamız lazım? Amfoter metalleri ezberlememiz lazım. Amfoter metaller bakın arkadaşlar Z N, S N, B, krom ve A L arkadaşlar. P B ve A L. Şimdi bunu ezberleyelim. Şöyle kısaca şu şekilde aklınızda tutabilirsiniz arkadaşlar. Zengin Sinan Belediye Çarşısı'ndan pabuç aldı. Bu şekilde aklınızda kalabilir. Şimdi gençler bakın burada tepkime sonucunda ne oluşuyor dedik? H iki gazı oluşuyor dedik. Zaten bizim karşımıza en çok bu amfoter metallerden alüminyum ve çinko çıkar. Bakın alüminyum değerli kaç? üç. Çinkonun değerli kaç? iki. Ne demiştim? Bir asit ya da baz hiç fark etmez. Bir metal arkadaşlar bir asitle bir bazla tepkimeye girdiğinde hidrojen gazı açığa çıkıyorsa açığa çıkan gaz metalin değerliğinin yarısı kadardır. Bak üçtü, üç bölü iki oldu. Bak iki idi ne oldu? Katsayı kaç? bir oldu. Evet, amfoter metallerin oksitleri ve hidroksitleri de amfoter özellik gösterdiğinden hem asit hem bazlarla tepkimeye giriyor. Bakın A L iki O üç, A L O H üç de bunlar hem asitle hem bazla tepkimeye giren maddeler olmakta gençler. Şimdi asitlerle çalışırken dikkat edilecek hususlara gelelim. Gençler, asitler tepkimelerinde yüksek miktarda ısı açığa çıkarırlar. Onun için kaplar aşırı biçimde, hızlı biçimde ısınabilir. Onun için o kapları arkadaşlar ne yapmak lazım? Böyle eriyebilecek ince kaplardan seçmemek lazım. Onun için dikkat etmek lazım. Yani kap ince olabilir, parçalanabilir gençler, eriyebilir. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Asit çözeltileri hazırlanırken daha önce söylemiştik. Asit üzerine su eklenmez. Eğer biz asit üzerine su eklersek sıçrama yapar arkadaşlar. Asitler aşındırıcı özelliğe sahip olduğundan koruyucu giysi ve gözlük kullanılmalıdır. Gerekirse arkadaşlar bazen de e, eldiven de takmamız gerekebilir.
Nitrik asit bakın metallerin çoğunu çözen aşırı kuvvetli bir asittir. Bu nedenle nitrik asitle çalışılırken metal kaplarda saklamayacağız. Metallerden uzak tutacağız. Herhangi bir metal üzerine dökmeyeceğiz. Genellikle cam ve plastik kaplarda saklanıyor gençler. Sülfürik asit soy metaller bakın A U P T dışındaki diğer metallerin hepsiyle neredeyse tepkimeye giriyor. Onun için cam ve plastik kapta saklanıyor. Sadece bakın A U ve P T ile tepkimeye girmiyor. Diğer bütün metallerle, özellikle derişik olanı metallerin hepsiyle tepkimeye giriyor. Şimdi hidroflorik asit dediğimiz H F asidi arkadaşlar. Bu cama etki edebilen tek asittir. Bakın onun için camı aşındırdığından dolayı cam kaplarda saklanmaz. Porselene de zarar verir. Onun için arkadaşlar nerede saklanacak? Plastik kaplarda saklanması gerekiyor. Bir de bazı asitlerin kuvvetli nem çekici özelliği vardır. Yani arkadaşlar elimize döküldüğü zaman elimizdeki nemi çekip elimizde yanıklara sebep oluyor. O asitler sülfürik asit, fosforik asit ve asetik asit arkadaşlar kuvvetli nem çekicidir. Yanıklara sebep olur gençler. Şimdi örnek altıya gelirsek aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. H iki S O dört iyi bir nem tutucu maddedir. Evet gençler bu doğru da az önce söyledik. A U ve P T sadece kral suyuyla tepkime verir. Doğru. Camı aşındırabilen tek asit H C L'dir demiş. Hayır, camı aşındırabilen tek asit hidroflorik asittir. H F asittir. H N O üç asidi güçlü bir aşındırıcıdır. Doğrudur gençler. Asitler suda egzotermik çözünürler. Evet, biz suda asit çözdüğümüz zaman ya da asitle bazı tepkimeye soktuğumuz zaman aşırı miktarda arkadaşlar ısı açığa çıkar demiştik. E şıkkı da doğru. O zaman cevabımız ne olacak gençler? C şıkkı olacak. Gençler ben şöyle bir tablo koyup işte tepkime verir mi vermez mi deyip bu şekilde hepsini bir tekrar etmek istedim. Bakın burada asitler, baz var ve burada arkadaşlar dikkat edin metal var. Bazı metaller var. Biz hangi metalin aktif olduğunu, hangi metalin pasif olduğunu bilmemiz lazım. Ona göre zaten soruları buradaki tabloyu rahatlıkla dolduracağız. Şimdi M G metaline gelelim. M G metali nasıl metaldir? M G arkadaşlar aktif bir metaldir. E hocam biz aktif metal olduğunu nasıl anlayacağız? Cumhur haksızca ağlayanların avucunu patlattı dedik kardeşim. Bak şimdi bu ne oldu? Heh, bunlar soy metaller. Bunların dışındaki bütün metaller aktif metal. E, o zaman ne yapacağız? M G ne olacak? Aktif metal olacak. E hocam bize amfoter metalleri de yazın. Yazalım arkadaşlar. Ne dedik? Zengin, Sinan, e, belediye çarşısından ne yapmıştı arkadaşlar? Pabuç almıştı. Bak bunu da yazdık. Bunlar da amfoter metaller. Arkadaşlar amfoter metaller aynı zamanda soy metallerin içinde olmadığı için aynı zamanda aktif metallerdir. Bunu da unutmayacağız. Şimdi M G'ye geldik. M G nasıl metalmiş? Aktif metalmiş. Tepkime verir mi H C L ile? Verir. Arkadaşlar bak tepkime verir. H N O üç de tepkime verir.
H N O üç seyreltik verir. H iki S O dört çözeltisi derişik verir. Her türlü veriyor arkadaşlar. H iki S O dört çözeltisi seyreltik tepkime olur. N A O H'a tepkime verir mi? Vermez. Niye N A O H'a tepkime vermez? Çünkü N A O H neydi arkadaşlar? Bazdı. Bazlar sadece neydi? Bak altını maviyle çizeyim. Sadece şu amfoter metaller ile tepkime veriyor. Şimdi çıkan asit, buradaki gazları da yazalım. M G asitle tepkime veriyor. H iki açığa çıkıyor. Yine asitle tepkime veriyor. Bakın H iki çıkıyor. H N O üç seyreltik derişik fark etmez aktiflerde. Yine H iki. H iki bakın seyreltik derişik fark etmez. Burada zaten ne dedik? Bir şey çıkmaz dedik. Şimdi alüminyuma gelelim gençler. Dikkat. Alüminyum hem aktif metallerdendir hem de arkadaşlar amfoter metaldir. Bir kere N A O H'e tepkime verecek mi? Verecek. Ne çıkacak açığa? H iki açığa çıkacak. E, aktif metal olduğu için hepsiyle tepkime verip ne yapacak arkadaşlar? H iki gazı açığa çıkaracak. Özellikle buraya derişik seyreltik yazdım. Yani dikkat edin diye. Bakın A G'ye geldik. Hocam A G ne? A G arkadaşlar soy metallerden hangisi? Yarı soy metallerden. Şimdi yarı soy metal arkadaşlar H C L ile tepkime verir mi? Vermez. Ne ile veriyordu? Kuvvetli oksijenli asitle. Bak burada tepkime yok. E, H N O üç kuvvetli bir oksijenli asitle hem de derişik. Derişikten hangi gaz açığa çıkardı? N O iki. H N O üçün seyreltiği hangi gaz açığa çıkarırdı? N O. H iki S O dördün derişiği S O iki. Seyreltik H iki S O dört tepkime vermez demiştik arkadaşlar. E, N A O H'e gelirsek o zaten tepkime vermez. Bazlarla tepkime veren tek metal türü şuradaki amfoter metallerdi. Sürekli tekrar edeceğim gençler. Gelelim P B'ye. P B neydi? Amfoter metaldi bak burada. E, amfoter metal aynı zamanda aktif metaldi. H iki tepkime verir. H iki açığa çıkar. Bak asitle aktif metal H iki. E, nitrik asit ikinci bölmede arkadaşlar bak şurası bir, şurası iki, şurası üç, şurası dört, şuraya beş, şuraya altıncı bölme diyelim. Birinci bölmede H C L asidi H iki ile tepkime verdi. İkinci bölmede derişik nitrik asit var. Yine H iki. Buradan da arkadaşlar H iki. Buradan da H iki. Buradan da H iki. Bakın P B yani şuradaki kurşun amfoter metal olduğu için arkadaşlar ne oluyor? Bazı tepkimeye girip orada da H iki açığa çıkıyor. A U'ya gelelim. A U da gençler yeşili işaretliyorum. Bak bunlar da tam soy metal olduğu için hiçbir asitle hiçbir bazla tepkime vermiyordu. Z N'ye gelelim. Z N neydi? Amfoter metaldi. Amfoter metaller asitlerin her türlüsüyle arkadaşlar ne yapıyor? H iki açığa çıkarıyor. Hem asitle hem bazla tepkime veriyordu. N A O H'da tepkime veriyor ve H iki açığa çıkıyor.
Bu şekilde bakın bütün buradaki ne açığa çıkar ne yapılır zaten bunlardan tepkime verir vermez buradan sorular geliyor gençler. Evet gençler, asitlerle bazların tepkimelerini metal asit, metal baz kendi aralarındaki tepkimeleri bu şekilde bitirmiş olduk. Gençler burayı iyi öğrenelim. Dediğim gibi neredeyse her sene buradan bir soru çıkmakta. Gençler dersimizi burada bitiriyoruz. Gelecek ders hayatımızdaki asitler ve bazları, bunların faydalarını, zararlarını göreceğiz. Şimdilik kolay gelsin arkadaşlar. Başarılar dilerim. Görüşmek üzere. İyi günler.